Merhaba arkadaşlar, yine bir cağ kebabı ocağı tanıtımında beraberiz. Bugünkü ocağımız elektrikli. Ee, elektrikli ocağımızı e, Ankara'dan İhsan Bey bizden talep etti. E, çok maksatlı bir ocak. E, İhsan Bey bunu e, Romanya'ya götürecek ve Romanya'da kullanacak. Ocağımızı şöyle kısaca tanıtacak olursak, ocağımız elektrikli. E, otuz saniyede bir tur yapıyor. Bu da e, cağ kebabı etimizin e, pişmesi için e, ideal bir tur. E, yarım dakikada yani otuz, otuz saniyede bir tur atacak. E, İhsan Bey etini bu şekilde e, közde pişirdikten sonra elinin yanmaması için şu şekilde şu şekilde e, krom tavanın üzerine getirerek etini şu şekilde kesecek. Ocağımız çok maksatlı dedik. Neden çok maksatlı? Elektrikli olduğu gibi aynı anda e, şu şekilde göstereyim. Aynı anda üst mekanizmasını alarak şu şekilde üst mekanizmasını çıkararak şu görünen bölümde şu yarıkları görüyorsunuz. Burada e, kuzu şiş yapabilir. E, artı e, Adana yapabilir. Şöyle bir aparat yaptık. Şöyle bir aparat yaptık. Bunu da buraya koyarak burada e, pirzola, e, kanat, e, buna benzer e, et türlerini de pişirebilecek. E, İhsan Bey bizden e, şöyle bir ayak da istedi. Gerektiği zaman masa üzerinde, gerektiği zaman da ayak üzerinde şu şekilde kullanabilecek. Üst mekanizmamızı da şu şekilde koyacağız. Ve e, İhsan Bey ister ızgara olarak, e, ızgara değilse de şu şekilde e, cağ kebabı ocağı olarak kullanacak. E, Romanya'ya hayırlı olsun. Bu Romanya üçüncü ürünümüz. Daha önce Erdem Bey ve Mustafa Bey'e böyle bir ocak göndermiştik. E, İhsan Bey'e hayırlı olmasını diliyoruz.